Of! Çok canım sıkılıyor. Ha? Abla, sen de duydun mu?
Hı hı. Neyi duydun mu?
Bahçeden kedi sesi geliyor.
Yanlış duymuşsun.
İşte bak, bir kedi miyavlıyor.
Hı? Aa, evet evet. Acaba nerede?
Yavru bir kedi.
Ay, çok tatlı. Ağaca çıkmış ve inemiyor.
Nasıl aşağı inecek peki?
Sanırım bizim yardım etmemiz gerekiyor. Gel pisi pisi. Hadi gel. Gel bakalım. Böyle olmayacak gibi. Bu kadar minik bir kedi nasıl olur da bu ağaca tırmanabilir ki?
Bu tam dedektif Limon'a göre.
Of, yapma Limon.
Tam burada biraz uyumuş. Burada biraz oyun oynamış. Ve tam burada bir kelebeği kovalamış olmalı. Ama yakalayamamış. Kelebeği kovalamış, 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 kovalamış. Tam buraya gelmiş ama yetişememiş. Ha?
Limon sen ne yaptın?
Ha, bu nasıl oldu?
Ah, Limon. Hadi kediciyi de al da aşağı in.
Çok yüksekmiş burası. Aşağı nasıl ineceğim?
Of Limon.
İtfaiye çağırsak? Ben itfaiyeci olsam kesin çabucak kurtarırdım.
Brandayı getirin.
Hemen getiriyoruz.
Hiçbir şey bu kediciyi kurtarmama engel olamaz. Merak etme kedicik. Kurtaracağım seni.
Getirdik. Nereye koyalım?
Tam ağacın dibinde tutun. Kedicik, sakın heyecanlanma. Biz buradayız. Hadi atla brandanın üstüne.
Söylediklerini anlamıyor olmalı Limon.
Haklısın abla. Miau. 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 Miau.
Ne yapıyorsun Limon?
Kedice konuşuyorum.
Sen sadece kahraman değil, aynı zamanda çok bilgilisin kardeşim.
Biliyorum abla. Durun. Atlayacağını söylüyor. Miau. Miau.
Sen ne dedin?
Korkma. Ben buradayım dedim. İşte geliyor. Dikkatli olun. Hop. Yakaladım seni. Aferin kedicik.
Yine başardın Limon, aferin sana. Demek kedice konuşup onu ikna edeceksin. <laughs> Desene iş yine bana kaldı.
Ha? Sen de mi ağaca çıkacaksın? Emin misin?
Tabii ki ben eskiden hep çıkıyordum ağaca. Hatırlamıyor musun?
Pek değil.
<clears throat> Tamam. Sadece biraz uzanacağım ve sen de kediciyi alıp elini uzatırsın.
Peki. Abla, hani uzanacaktın?
Ama ben...
Nasıl bir fikrin var ablacığım aşağı inmek için?
Of, keşke itfaiyeci olsaydık.
Nasıl kurtaracağız? Branda mı getirsek?
Olmaz. Burası çok yüksek. Hem kediler için bu uygun değil.
Başka ne yapılabilir ki?
Miyavlayarak konuşup onu ikna edemez miyiz?
Of Limon, komik olma. Tamam, araç merdivenini deneyelim.
Tamamdır abla, geldik.
Merak etme kedicik. Az sonra yanındayız.
Kim çıkacak peki? Çok cesur bir ablan var Limon.
Ah, biliyorum.
Ha, işte geliyor.
Ha! Tebrikler abla. Benim kurtarma planım daha iyiydi.
Hı hı.
Tabii tabii.
Aa, bunlar limon ve nane değil mi? Hey!
Ha? Biber? Biber!
Ne yapıyorsunuz orada?
Ağaçta kaldık.
Hiç anlamadım. Niye ağaca çıktınız?
Sanırım duyamıyor.
Kediciyi kurtarmak için çıktık.
Ne diyor bunlar? Aşağı insenize.
İnemiyoruz.
Seni duyamıyorum.
Şimdi duyabiliyor musun Biber?
Ha, şimdi çok iyi. Niye ağaçtasınız Limon?
Kediyi kurtarmak için çıktık ama inemiyoruz. Sen niye ağaçtasın Biber?
Ne? İnemiyor musunuz? Ben nasıl?
Of, şimdi nasıl ineceğiz? İtfaiye mi gelecek?
Ben itfaiyeci olsam.
Bence merdiven dayamalıyız.
Çok yanlış düşünüyorsunuz. Gidip bana kediciğin annesini bulun. Yanında da süt ve kedi maması getirin.
Peki Biber.
Merak etme kedicik. Bana güven. Biber hiç kimseyi ağacın tepesinde bırakmaz.
Biber, annesi mi bilmiyoruz ama bu kediyi bulabildik.
Bunlar da istediğin süt ve mama.
Verin bakalım. Aha, bak kedicik. Annen burada. Hadi gel artık, gel pisicik. Hiç yakışıyor mu sana yaramazlık?
Gelmiyor Biber.
Sen git o zaman. Tamam, annen burada değil. Yanlış anlaşılma olmuş. Ama bak burada mama ve süt var. Hadi in aşağı.
Bitti mi?
Kurtaramadım, ne yapayım? Olmayınca olmuyor.
Of. Aa, şuraya bak.
Kedicik kurtuldu. Biz burada kaldık.
<laughs> Manzaranın keyfini çıkar Biber. Abla, annemler ne zaman gelecek?
Şimdi.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz orada?
İnince anlatırız anne.
Bekleyin, babanız merdiven getiriyor. Kıpırdamayın.
Bir daha böyle bir şey yapmayacaksınız, öyle değil mi?
Peki anne.
Bizi çok korkuttunuz. Söz verin.
Söz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün konu kurtarma olunca hiçbirimizin başarılı olamadığını gördük. İtfaiyeciler gibi olmak çok zormuş. İtfaiyecilerin görevi yangın, kaza ve kurtarma gerektiren olaylara müdahale etmek. Canımızı ve malımızı korumak için tehlikeye atılan itfaiyeciler gerçek bir kahraman. İtfaiyeciler ihbar geldiğinde 35 saniyede harekete hazır olup olay yerine 6 dakikada varıyorlarmış. İşleri gerçekten zor olmalı. Kahraman itfaiyeciler. Hoşça kalın.